Merhaba. Bugün sizlere Oyuncak Fabrikası kitabımı anlatmak istedim biraz. Ocak ayında Masalperest Yayın Evi'nden çıktı ve sevgili Cemre Aslan'ın nefis çizimleriyle renklendi. Olaylar bir oyuncak fabrikasında geçiyor. Kasabanın çocuklarına müthiş oyuncaklar yapan, hatasız oyuncaklar üreten bir oyuncak fabrikası burası. Çevreye duyarlı, hiçbir şekilde çevre kirliliğine neden olmuyor. Halk tarafından çok seviliyor. Ancak hatalı üretilen oyuncaklar ise çöpe atılıyor. Bunu fark eden çocuklardan biri olan Merih, bunun bir haksızlık olduğunu düşünüyor. Çünkü her çocuğun bir oyuncağa, her oyuncağında bir çocuğa ihtiyacı var. Farklılıklar hayatımızı zenginleştirir ve farklılaştırır aslında. Çocuklarımız da bunun çok farkındalar. Onlara bunu fark etmeleri için sadece şans vermeliyiz. Oyuncak Fabrikası kitabında bunu yapmak istedim aslında. Sizlerin de yolu bugünlerde kitap okumaya ihtiyaç duyduğumuz, özellikle çocuk kitapları okumaya ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde yolunuz Oyuncak Fabrikası ile kesişirse yorum, öneri ve eleştirilerinizi duymaktan keyif alırım. Ben Nermin Ferhan Karamuti. Görüşmek dileğiyle.